Ne istiyorsanız vereceğim ama lütfen beni hastaneye götürün artık. Lütfen beni hastaneye.
Yalı Çapkını dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Bir sezondur en merak ettiğimiz Sultan olayı ortaya çıkacağı anda Pelin'in yeniden diziye dönmüş olması oldukça saçma. Zira yeni bölümde reytingler artacak ve bu olayı Sultan olayına değil Pelin olayına bağlayacaklar. Oysaki izleyicilerin merak ettiği kısım Ferit ile Sultan arasında yaşananlar. Diziye Pelin'in gelmesi bir yandan da olay örgüsünü yeniden düzenleyecektir. Zira dizimiz tekrar eski havasına götürebilir. O yüzden kendi adımıza bu kararın doğru olabileceğini düşünüyoruz. Suna ile Kaya kısımları ise bizlerin sinirini bozarken maalesef Suna'nın ifakat aklını çelmeyi başaracak ve Suna Yalı'ya hanım olmak için elinden geleni yapacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.